Ürünler şehirden başlasın beyler. Ölüler şehirden başlasın. Beyler içeri girin patlayın. İçeri girin patlayın. İçeri girin patlayın. Patlayın abi patlayın, o ağaç altına gelin patlayın. Ağaç altına gelin patlayın çıkın bak. Ağaç altına gelin patlayın çıkın. Ağaç altına patlayın çıkın beyler. Ağaç altına patlayın çıkın. Gel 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 şuraya gel. Basaya gel, bizim ağaç altına gelin patlayın çıkın beyler. Şuraya gelin patlayın çıkın beyler bak. Şamanla gel patla şamanla. Suralar şimdi suralar. Okçular hemen. Savaşçı oradan çık savaşçı. Adamla birebir girme. Gelin patlayın. Beyler şuraya gelin patlayın. Bak savaşçı. Gel ağaç altı. Gel tepeye doğru gel. Tepeye doğru gelin işte beyler. Tepeye doğru gelin patlayın çıkın bak. Tepeye doğru gelin patlayın çıkın beyler. Şimdi geri gelin. Geri gelin bizim masaya doğru. Şimdi bir daha beyler kalkın vurun beyler. Kalkın vurun vurun vurun. Okçular arkadan hiç durmadan vurun bak. Okçular size demiyorum. Sadece şamanlarla sıra patlayın beyler. Patlayın geri çıkın. Beyler geri gelin geri gelin. Bak çok içe içe girdiniz. Bak vurup kaçacaksınız. Bak beyler vurun kaçın bak vurun kaçın. Çok içe girdiniz. Karambolü bozun. Vurun kaçın beyler vurun kaçın. Gel şimdi gel bizim basaya, bizim basaya doğru gel patla şimdi gel patla bizim basaya doğru, bizim basaya doğru şamanlar. Şamanlar gelin patlayın çıkın beyler. Bak sayı açtılar beyler bak nasıl sayı veriyorsunuz beyler, kim sayı veriyor bak lan patlayın geri çıkın lan patlayın geri çıkın. Gel şuraya patla lan şu karambole patla geri çık lan patla çık. Bak adamlar karambolde çok şey yapmayın lan çok geride çıkmayın lan. Dağa kim gidiyor lan? Dağ tarafına kim gidiyor lan? Gelin beyler şuraya patlayın çıkın beyler bak şuraya patlayın çıkın. Ta komuda devam.
Tamam amcaoğlu. Abi bak sadece yapacağın iş ne biliyor musun? Abi karambol oraya tutma bak. Karambol yapma, karambol yapma. Karambol yapma bak. Karambol yapma. Sürekli gez abi. Karambol yapma bak. Adamlar şamanlar bizden daha fazla bak. Karambol yapma. Çık karambolü. Abi çık o karambolü dağıt bak. O karambolü dağıt. Bak patlı daha doğru kaç bak. Daha doğru yukarı doğru biraz çık. Biraz yukarı doğru çık bak. Biraz yukarı doğru çık. Biraz yukarı doğru çık. Yine aşağı. İn aşağı. Yukarı komple çıkma. İn aşağı şimdi. Geri dön. Geri dön in aşağı şimdi. Dağıt abi o karambolü bak. Dağıt o karambolü. Şamanlar gel kütle şuraya. Şamanlar gel kütle kütle kütle. Kütle abi. Kütle abi bak. Suralar indirin abi şamanlar bak. Sura ne kadar sura varsa indirin abi. İndirin abi bak. Tam Mehmet Reis'in olduğu yerde bak. Devam et abi. Devam et. Devam et. Devam et. Bırakma bak. Bırakma. Savaş bizim abi. Savaş bizim. Her türlü bizim abi savaş. Devam et. Devam et. Kürtlü abi karambolü. Karambolü dağıt. Karambolü dağıt. Dağıt karambolü bak. Dağıt karambolü. Karambolü dağıt şimdi. Şimdi dağıl abi bak. İndirdin adamları dağıl bak şimdi. Dağıl abi şimdi. Dağıl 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 oradan lan. Dağılsanıza lan oradan. Lan oradan dağılsanıza bak. Savaşı alıyorsun abi. Dağılmıyorsun oradan bak. Karambol at. Çık abi. Çık. Yapacağın iş bu. Allah Allah.
Lan senin dağda ne işin var lan?
Beyler tepede. Beyler tepede.
Senin dağda ne işin var lan?
Aşağı.
Lan gel patlasanıza şuraya.
Aşağı.
Lan gel patlasanıza şuraya. Beyler karambolu bozun. Beyler karambolu da patla. Gel patla patla patla. Lan gel şuraya patla gel patla gel patla patla gel patla gel patla savaş aynen gel patla aynen patla çık patla çık beyler. Patla patlayın çıkın beyler. Patlayın çıkın beyler. Beyler gelin patlayın patla patla gelin patlayın patla patla şu karambol aynen şu karambol insan şamanla insan şamanla gel şuraya patlayın şuraya patlayın şuraya patlayın şuraya patlayın çıkın savaş.
Elinize sağlık beyler. Elinize sağlık beyler.
Beyler dön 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 daha dön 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 daha savaş. Ya ben size ne dedim?
Ulan yenildik ya lan.
Savaş bitmedi dedim. Savaş bitmedi.
Lan TB yazın alttan. GG yazma. TB yaz. Amına koyayım. La böyle.